Başladı. Herkese selam arkadaşlar. YouTube 4 Çeker kanalımıza hoş geldiniz. Ben Şuayb Polat. Şu an fuardayız. Hala devam ediyoruz video çekmeye. Fendt standındayız. Yan tarafımızda Berkcan Bey var. Merhaba Berkcan Bey.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sizler nasılsınız?
Şükür biz de iyiyiz. Fendt firması yeni bir model çıkarmış.
Evet.
Bunu sizinle birlikte tanıyacağız inşallah.
Elimizden geldiğince anlatacağız.
Ön tarafından başlarsak.
Şuraya başlayalım, dönelim traktörün etrafında, ondan sonra içine oturalım.
Evet.
Şimdi şöyle kapıdan başlarsak AdBlue ve yakıt tankı kapaklarını görüyoruz. Traktörün 23 litre AdBlue depo kapasitesi var. 210 litre de yakıt depo kapasitesi var. Evet.
313 var ya. Bu kaç beygir oluyor?
Bu 313 Vario, bu 130 beygir. 135 beygir bir traktörümüz bizim. Bu seride işte 300 Vario serisi 4 tane traktör var. 311, 12, 13, 14. Yeni versiyonlarda bu şekilde. Eskiden 310'dan başlayıp 13'e kadar gidiyordu. Bu yeni versiyonda 135 beygir bizim nominal gücümüz.
Bu 130 beygir nominal güç mü oluyor? Maksimum. Nominal. Maksimum güç
140-142 beygir gibi bir değer kullandık. Bizde o değerler çok değişmiyor. Fendt'in motor istikrarı iyidir şanzımandan dolayı. Aqua Power motor kullanıyoruz. 4.4 litrelik 4 silindirli bir motor var. 313 serisinde ön hidrolik kolları getirmiyoruz. Bunları opsiyon olarak sunuyoruz. Eğer müşterilerimiz talep ederse bunlar sonradan eklenebiliyor ya da fabrikadan bu şekilde sipariş verilebiliyor. Ama 314 serisi getirirken onu ön hidrolikli kollarla getiriyoruz. Çünkü o traktör 145-150 beygire yakın artık. Önünde o tarz bir hidrolik sistem istiyor.
Şeye baksana bak.
Şöyle baktığımız zaman eski versiyondan farklı olarak egzozda farklı görüyoruz. Burası katalitik konverter. Burada yakıta AdBlue püskürtülüyor. Püskürtülen AdBlue egzozu parçalıyor ve daha temiz bir egzoz püskürtülmesini sağlıyor.
Çevreci bir taraf.
Şurada hidrolik doldurma noktamız var. Fendt'in en güzel özelliklerinden birisi şudur. Fendt'in hidrolik yağı ve şanzıman yağı ayrıdır. Diğer traktörlerden farklı olarak böylece siz komşunuzun ekipmanını taktığınızda ya da işte siz komşunuza ekipman verdiğinizde sonra geri aldığınızda onun traktöründeki pis yağ, onun kullandığı pis yağ ya da ekipmandaki pis yağ sizin traktörünüzün şanzıman hattına karışmaz. O tamamen farklı bir devre olarak dönüyor.
Güzelmiş. Gerçekten güzel özellikmiş. Fendtlerde bir tek jant çok hoş gibi oluyor. Bunu tek jant yapma amacı nedir?
Biz tek jantlar ayarsız mı?
Yok yok, mesela bölmeli bir jantlar oluyor ya böyle ayrı ayrı delikli delikli.
Biz delikli jant kullanmıyoruz. Ayarlı jant olur onlar genellikle. Biz ayarsız jant kullanıyoruz. Civatasız.
Evet.
Ayarlı jantları çünkü her işten geldiğinizde sıkmanız gerekir. Kimse de bunu sıkmadığı için dedik ki biz sorun olarak olmasın. Bunlar opsiyonel olarak sunulan şeyler. İstenirse o şekilde de getirilir. Ama biz onu o şekilde getirmiyoruz. Biz direkt böyle getiriyoruz. Tek jant getiriyoruz. Bu şekilde daha kullanışlı oluyor müşteriler açısından.
Evet. Arka tarafa doğru ilerledikçe
Arkaya doğru gittiğimizde Arka hidrolik kolları indirme, kaldırma, kuyruk milini çalıştırma ve orta kol kumandasını buradan sağlayabiliyoruz. Uzatma, kısaltma.
Çok güzel bunu dışarıdan yapabilmek.
Aynı şekilde simetriğinde de var bu özellikler. Gördüğünüz gibi burası traktörün arka hidrolik sistemi. Kuyruk milimiz var. 3 devirli kuyruk mili var bunlarda. 540, 540 ekonomi, 1000 devir. Burası traktörün şanzıman yağını koyduğumuz yer. Yan tarafta hidrolik yağını koyduğumuz yer. Alt çekimiz, kuyruk milimiz, hava sistemi.
Arka kaç ton kaldırıyor? Kaç kilo kaldırıyor?
Fendtlerde şöyle bir basit mantıkla, bunları ezberlemeyiz biz. Fendt'te şöyle basit bir mantık vardır. Traktör kendi ağırlığını kaldırır. 5,5 tona yakın kaldırır. Evet. Hidrolikli orta kol, hava sistemimiz var. Hava tüpümüz var burada. Gördüğünüz gibi. Traktörümüz dolu dolu bir traktör.
Evet.
Hidrolik römork freni getiriyoruz. Bunlar hep opsiyonel olarak sunulan ama bizim standart olarak getirdiğimiz şeyler. Hidrolik römork freni. Römorkunuzda hidrolik fren sistemi varsa onu kullanabilirsiniz.
Evet.
Kesinlikle tavsiye ediyoruz güvenlik açısından. Ya da havalı sistem varsa onu da hava bağlantılarına bağlayabilirsiniz.
Bu kollar niye böyle?
Birazdan anlatacağım. Onun dışında az önce anlattığım arka hidroliklerin simetriğini görüyoruz.
Sağla ve sollu mevcut.
Aynalarımız çift aynalı ve ondan sonra traktörün içine geçiyoruz.
Geçelim. Buyurun siz
Anahtar verir misin? Evet. Burada kontağımız var. Eski klasik Fendtlerde olduğu gibi. Kontak açtığımız zaman ekranımızın açılmasını bekliyoruz. Genel olarak şöyle göz gezdirecek olursak burada düğme gruplarımız tamamen burada toplanmış yeni versiyonlarda. Burada Vario joystick'imiz var. Hidrolik valve kumanda joystick'i ve bu da ekranı kullanmamız için sunulan bir kontrol takımı. Burada ekran var, burada ekran var. Önüm de artık ekran şeklinde. Göstergelerimiz tamamen ekran şeklinde. Şöyle iki farklı ekran. Bu opsiyon. Bu ekran normalde.
Evet.
Bunlar standart olanda getirdiğimiz şeyler. Bu opsiyon olarak gelen bir şey. Traktörlerimize getiriyoruz. Müşteriler farklı fonksiyonları aynı anda görüntülemek isterse İki farklı ekrana farklı farklı şekilde.
Evet. Buralarda görüntü aktarabiliyor muyuz? Mesela dümenlemenin şey olsun.
Tabii otomatik dümenleme mesela. İstediğiniz fonksiyonu istediğimiz yere aktarabiliyoruz. Bunun güzelliği bu.
Evet.
İstediğimiz fonksiyonu istediğimiz yere aktarabilmenin yanı sıra istediğimiz düğmeye istediğimiz fonksiyonu da atayabiliyoruz.
Evet. Yani şu an yeni modelinde joystick değişmiş. Bunun içinde bir farklılıklar mevcut mu?
Tabii ki kullanım konsepti olarak yine Vario şanzıman olduğu için aynı şekilde ileri itince ileriye doğru gider, geri çekince yavaşlar ya da ters yönde hareket eder. Böyle yaptığımız zaman hız sabitleriz. Böyle yaptığımız zaman da traktör yavaşlar ve geri gelmeye başlar. Bu kullanım şekli zaten eskiden de var olan bir sistemde.
Evet.
Yine bunlarda da klasik Fendt kullanıcılarının alışkanlıklarını bozmamak adına aynı şekilde devam ettiriyorlar. Dediğim gibi buradan hidrolik valfleri kumanda edebiliyoruz. İşte şu an mesela kırmızı, yeşil, işte şöyle yapınca sarılar, bu da mavileri kumanda edebiliyor. Ama mesela burada da yeşil ve kırmızı var şu an. Ben şuna tıkladığım zaman ekranda işte açıyorum ayarları. Diyorum ki mesela şöyle geldim. Bakın burada kırmızı var. Burada kırmızı ok yanıyor. Ya da şurada daha rahat göreceğiz. Şurada yeşil yanıyor şu an.
Evet.
Şimdi ben diyorum ki ben buradan yeşili kumanda etmek istemiyorum. Ben buradan maviyi kumanda etmek istiyorum. Mavi alıp böyle taşıdım.
Hmm.
Burada ışıklar da mavi renk oldu.
Evet.
Mavi valfi şu an buradan kumanda ediyorum. Bunu istediğim gibi ayarlayabiliyorum. Traktör bunu kaydeder istersem. İstersem de açtığımda ayarları sıfırlayabilirim. Eğer burasını ben bir süre sonra çok karıştırdım, hoşuma gitmemeye başladı dersek şurada Fendt düğmesi var.
Evet.
Fendt düğmesine basıp varsayılan ayarları gerçekten geri yüklemek istiyor musunuz? Evet diyorum ve beni fabrika ayarlarına geri çeviriyor.
Gerçekten güzelmiş.
İşte aynı zamanda buradaki düğmeler var. Gördüğünüz gibi işte otomatik 4 çeker şu. Sürekli 4 çeker. Onun yanında yine boş düğmeler var gördüğünüz gibi. Döner lamba buraya atanmış.
Evet.
Ben diyorum ki oraya işte birinci tempomat hızımı atamak istiyorum dersem oraya bir işaret yanıyor, içindeki led yanıyor ve birinci hızı buradan görüntüleyebiliyorum.
Evet.
Mesela diyorum ki işte otomatik arka hidrolikleri kaldırmayı buraya atıyorum dersem burada mavi bir ışık yandı gördüğünüz gibi.
Evet.
Dediğim gibi fonksiyonları atayarak burada istediğim gibi, yani kendinize göre özelleştirebildiğiniz bir traktör şu an.
Yani Fendt burada bütün teknolojiyi kullanmış neredeyse.
Tabii şu an yani teknolojinin son noktasındayız.
Teknolojinin en son noktasında.
İşte hektar ölçerler, ön aks süspansiyon ayarlarını burada hassas bir şekilde görebiliyoruz. Hidrolik römork frenlerini buradan kumanda edebiliyoruz.
Evet.
Yani her şeyi artık bu iki ekranda yapabiliyoruz. İşte bu ekran biraz daha uzanması zor. Belki buraya farklı fonksiyonlar atanabilir. Kamera bağlantıları buraya atanabilir.
Evet.
İşte buradan kamera izleme, buradan işte farklı fonksiyonlar yerine getirme. Mesela burada otomatik dümenleme yapılıp burada ekipman evrensel terminal var. Bakın bu izobas bağlantısı.
Evet.
Traktöre izobas bağlantısı yaptığımız zaman buradan kumanda ederken buradan neyin ne yapacağımızı görebiliyoruz. Yani dediğim gibi ya bu burada olur, bu burada olur. Tamamen nasıl kolayımıza geliyorsa o şekilde bu traktörü ayarlayabiliyoruz. Bu o yüzden herkesin kendisi kolaylıkla yapabildiği, kendine göre kolaylaştırarak kullanabildiği bir traktör.
Evet. Buradaki anlatabileceklerimiz neler var Bey?
Burası bizim göstergemiz. Burada bir fonksiyonumuz yok. Burada şurada motor devrini görüyoruz. Burada da hızı görüyoruz. Aynı zamanda yakıt depo seviyesi, AdBlue depo seviyesini görüyoruz. İşte motor yağ sıcaklığı, hidrolik yağ seviyesi. Bunların hepsini buradan görüntülüyoruz. Burası dediğim gibi daha çok gösterge amaçlı ama traktörün asıl fonksiyonlarını bu iki ekrandan kumanda ediyoruz. Bu şekilde traktörümüz.
Onun dışında başka sorabileceğimiz transmisyondan biraz bahsedebilir miyiz?
Fendt 96 yılında üretti ilk Vario şanzımanı. Şöyle tıklayalım. Belki burada bize şey yapan bir şeyler görebiliriz. 96 yılında üretti şanzımanı. Bu çok hassas bir şanzıman. Yağ basıncıyla çalışan bir şanzıman. Nedir bunun amacı? Bir, yağ basıncında verim yüksek olur. Diğer dişilerdeki sürtünmeye oranla.
Tabii.
O sebeple Fendt yıllardır Vario şanzıman kullanıyor ve şu an ürettiği tüm traktörlerde Vario var. Yani Fendt'in ben Vario şanzımanlı olmayan bir traktör almak istiyorum deme seçeneğimiz yok. Şu an tüm traktörlerde Vario şanzıman kullanıyoruz. Vario şanzımanın bize sunduğu en büyük avantaj nedir? Vario şanzımanda hız ve motor devri birbirinden nispeten bağımsız oluyor.
Hmm.
Mesela bu traktörde şöyle yağ basıncı o kadar hassas ki istersen bu traktörü çalıştırıp 1 saatte 20 metre götürebiliyorum. Sadece 20 metre.
Evet.
Ve bunu tam gazla yapabiliyorum.
Hmm.
Fendt'in sunduğu avantaj bu. O yüzden mesela işte büyük traktörler satıyoruz. Çok düşük hızlarda yüksek devirle çalışan traktörler. İşte mesela taş kırma.
Taş kırma, evet.
Mesela işte 1050 Vario sattık. Müşterimiz taş kırma amaçlı aldı. İşte taş kırma amacında başka traktör alabilir mi? Pek şansı yok. Çünkü o düşük hızda o yüksek devri yakalayabilen başka traktör yok.
Yani haliyle. Evet, kesinlikle.
Vario şanzımanın amacı bu. Esneklik ciddi yakıt tasarrufu sağlıyor. Çünkü düşük devirlerde mesela işte biz bu traktörleri bu iş yerimizden getirirken yolda 1700 gazla bu traktörü 300 Vario'yu 1700 gazla yolda getirebiliyoruz. 45 km hıza ulaşıyor 1500 gazla. 700 serisinde bu 1500-1400 gaza kadar düşüyor.
Evet.
Daha da düşüyor. 900-1000 Vario'larda artık yeni çıkan şanzımanla traktör 1000-1100 devirde 40 km hıza çıkıyor.
Tam hızına çıkabiliyor düşük devirlerde.
Evet. Yani 1200-1300 devirde 60 km hıza çıkabilecek.
Bu yükle dahil halde mi oluyor mesela?
Yüklüyse eğer.
Mesela şu traktörün arkasında balya makinesi var.
Evet.
Evet. Yani o şekilde. O şekilde. Traktör kendini öyle ayarlıyor ki yokuş yukarı çıkarken motor devrini yükseltiyor. Düze geldiğinde motor devrini eski haline getiriyor. Ve yokuş aşağı inerken de motor devrini ona göre düşürüyor.
Bu da Vario şanzımanın sunduğu bir özellik.
Bunlar Vario şanzımanın sunduğu özellikler. Vario şanzıman çok zeki bir şanzıman. Motor devrini falan yolda kullanırken mesela ben tam gaz yapıyorum. Ayağımı sonuna kadar basıyorum ama o 1700 gazı geçmiyor mesela son hızda giderken. İşte bunlar hep yakıt tasarrufu sağlayan faktörler. Mesela başka tarlada çalışıyorsunuz.
Evet.
Traktör belli bir yere geldi, zorlandı. Siz kendi traktörlerinizde, mekanik traktörlerde, daha basit traktörlerde daha fazla gaza basıyorsunuz belki geçmek için. Ama belki daha düşük devirlere geçebileceksiniz o zorlandığı yeri traktörün.
Evet.
İşte Vario şanzıman o zorlanılan yeri daha kolay geçmeyi sağlıyor. Vario'nun avantajı budur.
Evet. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Başka anlatabileceğimiz bir şey kalmadı sanırım. Bütün her şeyini anlattık.
İyi anlat.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.